Merhabalar, ben Ege. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Biliyorsunuz malum pandemi devam ediyor ve biz hala gezemiyoruz. En çok gelen sorulardan biri gezme aşkını nasıl gideriyorsun? Benim yöntemlerimden bir tanesini bu videoda sizinle paylaşacağım. Hepimiz bu süreçte çok fazla diziye, filme sardık. Ben bu süreçte bir tık farklılık yapıp izlediğim dizi ve filmleri geçtikleri ülkelere göre izlemeye başladım. Örnek veriyorum, Paris'e mi gitmek istiyorum? İşte Paris'te geçen bir dizi film arayarak aralarından seçip öyle izlemeye başlıyorum. E, tabii ki de o dizi ve filmde hani o şehrin nedenli gösteriyorlar, nedenli içindeler. Bunu böyle deney yanıla görüyorsunuz. Benim de izlediğinizde o şehirde geziyormuşsunuz hissiyatı veren birkaç dizi ve film önerim olacak sizlere. Konulara çok böyle detaylara girmeyeceğim çünkü bazen sonunu ağzımdan kaçırabiliyorum. Bunu yapmamak için böyle çok yüzeysel geçeceğim konuları. Yöntemle izlediğim, gerek daha önce izlediğim gerek yeni çıkan dizi ve filmlerden izlediklerimden böyle size bir karma yaptım. Ee, arada muhakkak sizin de izlediğiniz içerikler olacaktır. Ama benim söylediğim gözle izlerseniz biraz böyle o dizinin ya da filmin konusu arka planda kalıyor. Onun geçtiği yer ön planda oluyor sizin için. Böyle kendimi oranın sokaklarında kaybediyorum ben izlerken. Umarım sizde de öyle olur. Hadi başlayalım. İlk filmimiz Unorthodox. Bunu izlemeyenler kesinlikle izlesin. Benim en sevdiğim mini dizi kendisi. Bu kadar etkilendiğim, yeni çıkan başka bir içerik yok. Çok net söyleyebilirim. Unorthodox New York'tan başlayıp Berlin'e kadar uzanan bir hikayeyi anlatıyor. Yahudi bir kızın eğitim döneminden sonra görücü usulü evlenmesi ve üstündeki baskıdan kurtulma, özgürleşme sürecini anlatıyor. Çok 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 başarılı bir dizi. Tüyleriniz diken diken olacak gerçekten izlerken. İkinci önerim Londra'yı en güzel anlatan, en güzel yaşatan tabii ki de Sherlock. Sherlock'u bilmeyen yoktur. Şehirde bir sürü cinayet işlenir. Polise destek amaçlı, zeka seviyesi çok yüksek birisi bu cinayetlerin çözülmesine yardımcı olur. Bu da kim? Tabii ki de Sherlock. Ben başrol oyuncusuna bayılıyorum. Aşırı keyif aldığım bir dizidir kendisi. Üçüncü dizimiz de Menajerimi Ara. Bu da Paris'te geçen bir dizi. Biliyorsunuz hatta son zamanlarda Türkiye versiyonu da çıktı. Ben pek sevmedim açıkçası. Çünkü dizinin bir sezonunu tek bir bölüme sıkıştırıp sıkıştırıp koymuşlar ve her zaman olduğu gibi dizinin özünden de çok uzaklaştıklarını düşünüyorum. Burada da Paris'teki bir oyuncu, ajansın sahibi öldükten sonra orada çalışanlar o ajansı nasıl devam ettiriyor, ayağa kaldırmaya çalışıyor ve ajansta çalışanların özel hayatlarına dahi gördüğünüz bir dizi.
Dördüncü önerim Baby. Bu da İtalya'da, Roma'da geçiyor. Roma'da e, lise çağındaki kızların yaşantısını anlatıyor. Bu biraz hem onların okul süreçleri hem de o yaştaki kızların fuhuşa yönelmesini anlatan bir dizi. İçeriği çok sarmasa da İtalya'yı yaşatan dizilerden bir tanesi. Şimdi geçiyoruz İsviçre'yi konu alan bir diziye. Burada da iki çocuk annesi, çeşitli firmalara danışmanlık yapan Sophie'nin hayatını izliyoruz aslında. Çok eskide kalmış bir yayın evini daha gelenekselden kurtarma, modernleştirmeye çalışan Sophie, bu yayın evinde çalışan bir çocukla yaşadığı, aslında oyun çerçevesi içerisinde yaşadığı gizli aşkı konu alan bir dizi. Bir sonraki dizimizle İspanya'ya uçuyoruz. Valeria. Dört kadının, dört yakın arkadaşın başından geçenleri Valeria'nın gözünden e, konu alan bir dizi. Valeria bir yazar ve yetiştirmesi gereken tarihe kitabını yetiştiremiyor. Bu süreçteki sancılarını arkadaşlarıyla birlikte atlatırken çeşitli olaylar da başından geçiyor. Yine benim çok keyif aldığım, büyük bir merakla izlediğim ve çabucak bitirdiğim dizilerden bir tanesi. Bol bol İspanya sokaklarında geziyorsunuz bu dizide de. Şimdi Norveç'e uçuyoruz. Home for Christmas. Hatta bu sene ikinci sezonu da çıktı dizinin. Burada da Norveç'teki Noel dönemi, Christmas dönemi adetlerini aslında çok görüyorsunuz ve tabii ki şehirde de çok fazla geziyorsunuz. Bu geleneklerden bir tanesi de hep birlikte Noel yemeği yemek aileyle ve ailenin müzbir bekarı olan bir kızımız başrolü oynuyor burada da. Onun her bu yemekte mutlaka yemeği yanında götürecek bir erkek arayışıyla çıkıyor bu konuda. Bu diziler sayesinde hem o şehri, ülkeyi gezdiğimi söylemiştim ya, hem de orayla ilgili gitsem bile belki öğrenemeyeceğim dönemsel bir bilgi de ediniyorsunuz. Mesela bu dizide ben Hristiyanların Noel döneminde hurma yediklerini öğrendim. Bizim bu Ramazan'da yediğimiz hurmalardan. Benim için çok ilginç bir bilgiydi. Bu tarz ince trikler de edinebiliyorsunuz. Yine bir diziyle Paris'e gidiyoruz. Hepimizin bildiği Emily in Paris. Amerika'dan yöneticisinin hamile kalması sebebiyle onun yerine Paris'e göreve gönderilen bir kızın Paris deneyimleri, Paris'i keşfetmesini ele alan bir dizi. Hani dizinin wow bir içeriği olduğunu söyleyemem ama Paris'i çok güzel gezdiriyor size. Sırf bu yüzden bile izlenilir. Sanırım bu size Paris'le ilgili önereceğim üçüncü dizi. Bunun da ismi Aşk Planı. Burada da Üç yakın arkadaşın hikayesini izliyorsunuz. Başrolümüzün uzun süren bir ilişkisinden ayrılıp bunu atlatamayışını görüyorsunuz. Yakın arkadaşları da bu süreci atlatmasında yardımcı oluyor. Nasıl oluyor? Bir eskort ayarlıyorlar ve kızın eskorta aşık olmasını sağlıyorlar falan, böyle mini çerez bir dizi. Önerdiğim dokuz dizinin arasına iki tane de film sıkıştırmak istedim. Bir tanesi Prag'da geçiyor. Sırf Prag'la ilgili de bir içerik eklemek istedim bu videoya. O yüzden bahsetmek istiyorum. Filmin ismi Amadeus. Klasik müzik sevenler çok iyi bilirler. Amadeus Mozart'ın hayatını anlatıyor ve Mozart da hayatının bir dönemini Prag'da geçirdi. Büyük bir çoğunluğu Prag'da çekildi. Mutlaka izlemenizi öneriyorum. Özellikle klasik müzik ilginiz varsa bu videoyu kapatın, hemen onu açın izleyin. Önereceğim ikinci film de aslında çok bilinmeyen, yaklaşık bir iki ay önce Netflix'e gelen bir film. İsmi Queen. Bu tabii Queen denince aklınıza hemen Elizabeth gelmesin, Londra gelmesin. Bu Hindistan'da geçen bir film. Bir kızcağızımız Hindistan'da tam evlenecekken, düğününe bir iki gün kalmışken nişanlısı ayrılmaya karar verdiğini söylüyor ve kızın düğünü iptal oluyor. Tabii bu süreçte zaten o hazırlığı da gördüğünüz için tüm Hindistan gelenek göreneklerini de izliyorsunuz. Düğünü iptal olsa da kız balayını iptal etmiyor ve balayına tek başına gitmeye karar veriyor. Tatilinde de kendini yeniden keşfediyor. Balayına nereye gidiyor? Paris ve Amsterdam'a. Her iki şehrin de sokaklarında delicesine gezip eğlenebileceğiniz bir içerik. Ve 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 en sevdiğim içeriği en sona sakladım. Belki bundan önce söylediklerim, anlattığım dizileri böyle çok tık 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 geçmiş olabilirim ama yani beni bıraksanız Sense eight ile ilgili sabaha kadar konuşurum. Benim en sevdiğim dizidir kendisi. Yalnızca iki sezon çekilebildi. Bütçelerden dolayı devam edemedi. Neden böyle söylüyorum? Çünkü bu kadar çok ülkeye tek tek gidip çekim yapan tek dizi. sekiz farklı kişinin aynı duyuları paylaşmasını aslında simgeliyor. Bu sekiz kişi de dünyada farklı ülkelerde yaşıyorlar. Her biri bir diğerinin acısını, mutsuzluğunu, sevincini, her anını paylaşıyor ve bunu hissediyor. Mutlaka izlemeniz lazım. Çok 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 güzel bir dizi. İlk bir iki bölümü biraz sıkıcı olabilir çünkü her dizide olduğu gibi ilk önce karakterleri sizlere tek tek anlatıyor. Ardından dizi o kadar akıyor ki gerçekten hiç bitmesini istiyorsunuz. Ülkelerdeki büyük festivaller gerçekten gerçekleşirken çekim yapmış bir diziden bahsediyorum size. Bu muhteşem bir şey yani. O festivallere kendiniz gitmişsiniz gibi hissediyorsunuz. Peki dizi nerelerde geçiyor? Zaten belirttiğimiz gibi sekiz karakter sekiz farklı ülke ve şehirde yaşıyor. Bununla birlikte dizinin akışıyla bambaşka şehirlere de gidiyorlar.
E, aklıma gelen ilk birkaçını söyleyeyim. Mexico City, Hindistan, Londra, Seul, Positano, Paris, Napoli, Berlin var oğlu var. Yani o kadar güzel bir dünya gezintisine çıkıyorsunuz ki anlatamam. Anlatamam. Siz de izleyince çok seveceksiniz. Bana teşekkür edeceksiniz. Eminim buna. Lütfen siz de bu tarz dizi ve film önerileriniz varsa aşağıya yorum olarak bana yazın. Ben de izleyeyim. Bahsettiğim dizilerle ilgili kendi deneyimlerinizi, fikirlerinizi de benimle paylaşırsanız çok sevinirim. Videomu beğendiyseniz beğene tıklamayı, abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Ötme karga ötme. <laughs>